Arkadaşlar, Doğanın Gizemi adlı programımıza hoş geldiniz. Sizlere rutin aralıklarla doğanın eşsiz düzeninin bir parçası olan doğa olaylarını aktarmaya çalışacağız. Keyif alacağınızı umuyor ve ilk programımıza yanardağlarla başlıyoruz.
Doğanın eşsiz güzelliklerinden biri olan yanardağlar, büyük sarsıntılarla patlayarak etrafına kül ve toz bulutları eşliğinde alevler saçan, aslında çok tehlikeli olan doğa olaylarıdır. Yer kürenin derinliklerinde bulunan kayaların yüksek sıcaklıkta erimesiyle magma denen sıvı oluşur. Yüksek basıncın etkisiyle yeryüzünde oluşan çatlaklardan dışarı çıkan magmanın zamanla oluşturduğu bu coğrafi şekillerin diğer adı volkanik dağlardır. Bu ad Roma mitolojisinde ateş tanrısı Vulcanus'tan gelir. Yeryüzüne sıvı, katı ve gaz haline çıkan magmanın sıcaklığı ortalama 2000 santigrat dereceyi bulur. Magmanın sıvı haline lav, katı haline tüf denir. Volkanik patlamalar sonucunda genellikle volkanik bulutlar oluşur. Sıcak kül, gaz ve erimiş kaya parçaları 1000 santigrat derece sıcaklıkta ve saatte 700 km hıza ulaşarak gökyüzünü kaplar. Volkanik yapılar genelde karalarda görülse de bazıları denizin altında da oluşur. Sıcak lav denizin yüzeyinde birikmeye devam ederek adalar oluşturabilirler. Buna en güzel örnek Hawaii adalarıdır. Dünya üzerindeki birçok yanardağ artık aktif değildir. Bazı yanardağlar ise hala aktifliğini korumakta ve lav püskürtmeye devam etmektedir. Etna, Vezüv, Mayon, Kilauea yanardağları bunlara örnek olarak gösterilebilir. Artık aktif olmayan ve magma püskürtmesi beklenmeyen yanardağlar için sönmüş yanardağ tabiri kullanılır. Ülkemizde bu yanardağlara örnek olarak Ağrı, Süphan, Nemrut, Erciyes ve Tendürek dağları sayılabilir. Volkanlar ve volkanik yapılar hakkında daha geniş bilgi edinmek için kitap evlerinde birçok kaynak bulabilirsiniz.
Bir sonraki hafta doğanın bambaşka bir gizeminde buluşmak üzere. Hoşça kalın.